Değerli milletvekilleri, Adana'nın Seyhan Yüreğir Karataş ilçesine bağlı toplam dokuz köyünde Hadırlı, Yalmanlı, Karayusuflu, Salmanbeyli, Mürseloğlu, Dervişli, Damlapınar, Gümüşyazı ve Karaahmetli'de Seyhan Nehri'nin taşkını nedeniyle bir mağduriyet oluşmuştu. yetmiş iki yıl sonra bunu çözdük ama rayiç bedel belirlendi. Fakat burada vatandaşlardan hala sorunlar yaşandığına ilişkin şikayetler geliyor. Hükümetin burada yoksul köylüden yana tavır almasını bekliyoruz ve sorunun çözülmesini bekliyoruz. Yine Ceyhan'da İKOP tarafından eskiden köy diye anılan mahallelerde parke taşı döşenmeye başlanmış. Ceyhan Çevre Pınarı'nda bu iş yarım bırakılmıştır. Pandemi nedeniyle ödeneksizlik bahane edilmiş ve tamamlanmadı. Köyler bakımsızlıktan ölüyor arkadaşlar. Buraya da yatırım bekliyoruz. iki bin on üç yılında yıkılan Yüreğir Karşıyaka Devlet Hastanesi'nin bir an önce tamamlanmasını bekliyoruz. Ayrıca geçtiğimiz günlerde kapatılan Özel Güney Adana Hastanesi, Devlet Hastanesi yapılması için Adana Valiliğin girişimlerde bulunduğunu biliyoruz ve buranın bir an önce bakanlık tarafından devlet hastanesine dönüştürülmesini bekliyoruz. Çünkü bahsettiğimiz hastane alanı arkadaşlar yaklaşık bir milyon insana hizmet veriyor ve sağlıktan yararlanamıyor. Hastalar ölmez de sağ kalırsa şehir hastanesine ulaşmak zorundalar. Dolayısıyla en önemli yaşam hakkı olan, en önemli insanlık hakkı olan yaşam hakkının yerine getirilmesi için bu hastanenin bir an önce devreye alınmasını bekliyor bütün oradaki mahalleliler.